Üzülme kaptanı Deryam. Açacağım bu dükkanı.
Açma ya, istemiyorum ki. Allah ne güzel ya. İçecek altmış bin litre fışkım oldu. Keyifler gıcır değil mi? İçerim.
Olamaz! Karımı elde etmek için açtığım dükkanla çocuğumun arasını ayyaş müptezel ettim. Aşk hikayemiz kamu spotu malzemesine döndü ya. Fıstık gibi bir fikir geldi aklıma. Hmm.
Birinin bize ihtiyacı mı var?
Evet var.
X-Men! X-Men her zaman yanındayım. Rahat ol.
Hilmi hep merak etmiştir. Böyle süper kahramanlar kostümlerini falan parçalıyor ya. İşte Süpermen'dir, Yeşil Dev'dir falan. Yarın işe hangi kıyafetle gidiyorlar?
Onu biz de çözemedik daha. Bütün maaş kostüme gidecek gibi duruyor.
Ben rahatım hacı. Çift karakterli, yanarlı dönerli olan sizlersiniz.
Oğlum yeter. Konu bu değil. Aklımda çıt çıttı body gibi çirkin ama sağlık dolu bir yöntem var. Hilmi.
Büyük Hilmi.
Büyük Hilmi.
Efendim canım.
Halledilecek bir meselem var galiba, ha?
Evet. Hem de sizin yüzünüzden oluşan bir mesele. Dükkanımı mühürlediniz ya zabıta sıfatınızla. Pekiştireceğim sıfatınızı.
Kafan karışmış senin. Örümcek Adam da gazeteci Peter Parker sıfatıyla örümcek adamın ağına koyayım lı manşetler atıyordu. Yani çift hayat yaşayanların kaderinde var bu. Hiç mi izlemedin? Bir de böyle düşün.
Hilmi'nin bilim kurguyla işi olmaz. İşin kurduyla işi olur. Dükkanımı açabilecek misiniz? Onu söyleyin.
Kes!
Hmm.
İki saat sonra burada ol. Sen bizi arama, biz seni buluruz. Ah! Duvar mı o?
Duvar mı? Nerede lan? Duvar mı var orada?
Vallahi iyi numara. Döndüğünde bizi bulamayınca şapşal dönecek lan.
Selamünaleyküm. Buyurun, buyurun.
Bayanlarla giremezsiniz abi. Dışarıdan arkadaş getiremiyoruz.
Allah Allah. O ne demek ya? Damlı giremiyoruz. Damsız giremiyoruz. Ne yapalım kardeşim? Kendimiz mi dam olalım?
Sinemaya dışarıdan yiyecek içecek sokulması yasağı gibi bir şey abi. Olmaz diyor patron.
Allah Allah. Tamam ya tamam. Kızlar siz arabada bekleyin. Şoför sen bagajdaki keçiyi ilerideki ağaca bağla. Bunlar hayatta almazlar onu içeri zaten. Karşıdaki kahvede beklersin.
Gözlemeci teyze girebiliyor herhalde.
Gözlemeler neyle?
Patatesli.
Tamam geç bakalım.
Yapma. Peynir de vardı.
Ya yürüsene ablacığım ya.
Geç teyze Allah aşkına geç. Kızlar gitti, keçi gitti. Bir de seni kaybetmeyelim geç.
Ey pişmanlık! Sütün ne kadar acı olursa olsun sen bizim güzel Sin demiş şair. Sensiz geçen her anıma pişmanım kız. <laughs> Sezai abi bu güzelliğin ismi ne be?
Gerçek ismini bilmiyoruz. Sahne ismi bizim mahalle.
Aa,
Garson hesabı getir lan lütfen.
geçelim o zaman. Gel canım. Buyur. Afiyet olsun, afiyet olsun. Pardon. Lavabo nerede acaba? Sen bana lavaboyu sormuştun, ben sana tarif etmiştim. Bak seni hatırlıyorum ama lavaboyu hatırlamıyorum. Benim bu beynim var gibi, bu beynim yok gibi. Burada zaten beyin yok, soğan var. Nerede?
Bakın beyefendi, size tuvaleti tarif ediyorum.
Hı.
Dümdüz gidiyorsunuz, oradan sağa sapıyorsunuz, oradan aşağı iniyorsunuz. Tuvalet orada.
Orada. Eyvallah.
Eyvallah.
Kral adamsın. Aklımda bulunsun, lazım olunca kullanırım diye.
Eyvallah.
Sağ ol.
Eyvallah.
Afiyet olsun. Ah, sahne ismi bile sıcacık. Bizim mahalle ya. İsme bak. Sezai abi. Ben galiba aşık oldum ya. Bu kızı buradan kurtaracağım. Karım yapacağım.
Kurtarmadan da karın yapabiliyorsun. Müessesenin böyle bir hizmeti var Oğuzhan.
Hayır hayır. Evleneceğim manasında.
Ya içme yeter, bırak onu. Azıcık da iş konuşak Oğuzhan.
Biz ortağız ortağız. Para beraber. Şşş, bir dakika. Biraz bonkör ol ya. Allah Allah. Al. Bahşiş de benden olsun. Hı, ne de olsa artık zenginiz ya. Yalnız ben bir aylık maaşımı gömdüm de buraya. Para hemen gelir değil mi?
Gelir gelir, hemen gelir. Şahsen.
Ha? Yok tamam biz artık içmeyeceğiz siz için. Bizim için bu gece uzun olacak değil mi? Bizim mahallem. Hadi gidelim. Gel. Gel. Abi ne yapıyorsun? Bıraksana kızın elini.
Yok ya. Önce ben gördüm. Önce ben gördüm.
Ya ben ciddi düşünüyorum ama. Sen ve bizim mahalle olmaz ki.
Öyle mi? Dün gece iki defa oldu ama ona ne diyeceksin? Sayılmıyor mu?
Ne? Ya bunu nasıl yaparsın?
Sezai çok methetti. Dayanamadım yaptım. Ne yapayım yavrucuğum?
Ya bakma bakma bana bakma ya. Ya oğlum Şerif abinin iki senelik müşterisi ya. Yılanın başı o. O soktu benim aklıma. Şerif abi soktu, Şerif abi.
Ulan o yüzden mi bizim mahalle diyorsunuz kıza?
Yok lan, Kartal taktı bunun adını herhalde. Yok, mafyalar mı taktıydı? Ya aman neyse, yarın kahvede sorar öğreniriz.
Ya tamam bırak anlatma. Onun geçmişi beni ilgilendirmez ki. Onun geleceği artık benim. Hadi gidiyoruz.
Abi kız nerede?
Recai'nin olduğu yerdedir. O da gitmiş. Alçak herif. Ya marangoz kıyafetini de götürmüş.
Bunu bana yapmayacaktı abi. Benim duygularımla oynamayacaktı. Seçimini yap artık Sezai abi. O adamın olduğu yerde ben yokum. İçeride misin, dışarıda mı?
Ulan Recai, ulan Recai, ulan Recai. Gözlemeci teyzeyi bıraksaydın bari. Şova kalkmış. Oğuzhan, Allah aşkına bir bak. Keçi ağaca bağlı mı hala? Onu da götürmüş olmasın lan. Keçiyi de götürmüştür bu. Kalk bir bak.
Keçiyi getirdik miydi ya?
Lan! Lan! Bu işi! Ne yapıyorsun lan Hilmi? Uyurken beni mi izliyorsun? Kanlıca sapı!
Hilmi çok üzgün Sezai. Senden bir iyilik isteyecek ama seni o kadar iyi tanıyor ki. Sen adama karşılıksız karşılıksız çek bile vermezsin.
İçinde tahmin ettiğim şey mi var lan?
Evet. Yeni karabatağım. Al buyur. İstediğin gibi kemir.
Ben karı getirmişsindir falan zannediyordum ama neyse o da olur. Ne isteyeceksin ki sen benden?
Ya bunun içinde bir kadın nasıl olabilir ya? Sen kafes dansını tamamen yanlış anlamışsın. Neyse neyse. Asıl konumuza gelelim. Karabatağım sana feda olsun Sezai. Yeter ki sen Target'la barış.
Cinnah! Geçeceğin onu Hilmi. Geç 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 geç. Her karabatak getirene bir güzellik yapsaydık güzellik kraliçesi olmuştuk.
Hmm. Mis kaporta güzeli olurdun sen ancak.
Hmm. Tamam lan. Turgut'la kendimi barıştıracağım. Tamam. Ancak sen de Recai ile Oğuzhan'ı barıştıracaksın.
Lan onlar ne ara tanıştılar da küstüler ya. Adama bak. Adam daha dün geldi mahalleye. Hemen vatandaşla küsmeye mi başladı? Biz nasıl bir mahalle olduk Sezai ya? Sanki kovulmak isteyen teknik direktör takıma nifak tohumu serpmiş.
Vallahi Hilmi sen bana bir iyilik yap. Recai ile Oğuzhan'ı barıştır. Sonuçta?
Sonuçta iyilik iyiliği doğurur.
Yok lan sen beni gıdıklarsan ben de seni gıdıklarım diyecektim.
İyilik et kele, yayılsın yedi düvele.
Oo Hilmi Efendi. O babasında kalacak.
Aç köpek. İnşallah bir gün seni bir yerde sıkıştırıp her tarafını gagalarlar.
Yavrum.
Yapma yavrum. Yapma çocuğum, yapma, yapma senin.
Ozi. Oğuzhan.
Ozi.
Heh.
Nasılsın tatlılığım, nasılsın?
Ne var?
Bak şimdi, Reca ile barış. Barışma tarifini söyle, sana ödeme yapacağım. Hmm, iki lira. İki lira yeter mi?
Recai ile mi? Hayatta barışmam. Tamam Hilmi Bey, tamam barışacağım. Ama sen bu Sezai ile karısını barıştır öyle. Kendi evimde huzurum kalmadı. Bu ne ya? Ben yalnızlığı seven adamım. Misal ben evde boxer'la dolaşırım.
Ama onların yanında utanıyorsun değil mi? Hilmi gets it, but doesn't like it.
Ya yok abi ne utanması ya. Bunlar evde anadan yürüyen dolaşıyorlar.
Çolpa molpa.
Evet. Sanki bizim atalarımız Orta Asya'dan göçmüş de bunlarınki çıplaklar kampından göçmüş. Puh! Barıştır şunları yoksa ben kendimi kör edeceğim vallahi.
Tamam tamam, çağır o kadını gelsin. Al, bu da ödemen. Çağır kadını, bekliyorum. Hilmi waiting. Hilmi loading. Heh. Bu ne hal ya? Mabude, ne olmuş sana? Resmen mağduri olmuşsun. Ee tabii, çok zor bir başına. Halil desen çeşitli kültürlerde apartmanda beslenmesi yasak zaten. Onun için...
Ben, ben bu konuda bir tek kişinin sözünden çıkmam. Hamiyet abla barış derse barışırım.
Ya siz beni mi sınıyorsunuz ya? Hamiyet abla senin ne alakan var? Anam! Bu nedir ya?
Var yanı Anadolu çocuğu Sezai, var yanı Anadolu çocuğu.